Dünyada güncel olan atıkların ortadan kaldırılması, özellikle de organik atıkların ortadan kaldırılması noktasında böceklerle ilgili bir çalışmamız var. Bununla ilgili kullandığımız bir tür var ve sonuçlarımız ve türün bize gelecekte atıkların bertaraf edilmesi, hatta sıfır atığa dönüştürülmesi noktasında son derece umut vaat edici olduğunu söyleyebiliriz. Şu anda laboratuvarımızda bu çalışmalarımızı, Ar-Ge çalışmalarımızı devam ettiriyoruz. Bunun yanı sıra Ziraat Fakültesindeki değerli hocalarımızla beraber yaptığımız yine bitki yetiştiriciliği ile ilgili sera olsun, diğer uygulama alanlarında olsun yaptığımız çalışmalarımız da halihazırda devam ediyor. Bunun dışında da yine planladığımız Ar-Ge'ler var ve biz istiyoruz ki bu böcek bugün bütün dünyanın, özellikle gelişmiş ülkelerin son derece üzerinde durduğu, önem verdiği bir böcek. Çünkü fevkalade tüketim oranları çok yüksek, atık tüketim oranları ve organik atık noktasında yiyemedikleri neredeyse hemen hemen hiçbir şey yok dersek yanlış söylemiş olmayız. Organik atıkları tükettiriyorsunuz ve sonrasında çok kaliteli, ki bunların analizlerini yaptırdık, çok kaliteli bir gübre elde ediyorsunuz. Bu atıkların tüketimiyle beraber böcek gübresi diyebiliriz buna. Bunun yanı sıra böceğimiz de tavuk ya da balık yetiştiriciliğinde yem olarak kullanılabiliyor. Bizim özellikle yerel yönetimlerden bize kulak vermelerini de son derece önemsiyoruz.